Bir commercial invoice var. Neydi firmanın adı? Şey, Enterprise diye bir şirket düzenlemiş. Türkiye'deki ithalatçısı Gisay Otomotiv. Adresini yazmış. Ee, Koşank Limanı'ndan, Tayvan'da Koşank Limanı'ndan Türkiye'de İstanbul'da Haydarpaşa Limanı'na geliyormuş. İthalat yapıyor Türk firma. Mal cinsi ne? Otomobil yedek parçası. Oto yedek parça diye yazmış. Şeyleri dökmüş. Mal cinslerini tek tek dökmüş. Muhtelif otomobil yedek parçaları. Şimdi teknik şeyler, ben de bilmiyorum ne olduğunu. Ee, ne bileyim, piston demiş işte. Muhtelif oto yedek parçası. Şeyler bunlar. Ağır vasıta, kamyon, otobüs yedek parçaları. Miktarını yazmış iki bin yedi yüz set diye. Birinci için bakıyorum. Birim fiyatını yazmış bir nokta yetmiş. F O B'muş teslim şekli. Şuraya yazmış. F O B Tayvan demiş. Ee, commercial invoice olsun, proforma invoice olsun. Dünyada bir standart yok maalesef. Herkes kafasına göre takılıyor. O yüzden uygulamada böyle olduğu gibi garip garip yerlerde garip garip şeyler görebiliyorsunuz. Gene iyi bir örnek aslında. Yani fena değil. İyisi. Daha neler var neler.
Commercial invoice'lar matbu mu olur yoksa elde hazırlanabilir mi?
Yok, commercial invoice'lar genellikle matbu değildir. Çoğunlukla değildir. Bu, bu da bir şart değildir. Bir de mecburiyet değildir. Genellikle antetli kağıda herkes Word'de hazırlar, gönderir. Bir de bir standardı yok. Hani illa şöyle olacak işte şurasında şu yazacak, burası bu yok, o yoktur. Bazı çok büyük şirketler, sürekli böyle ihracat yapan şirketler bastırıyorlar.
Hmm.
Ama mesela sizin için tavsiye etmem. Hani inşallah öyle bastıracak günlere <laughs> gelirsiniz de öyle bir iş hacminiz olur, öyle bir döngü şey olur. O zaman düşünebilir ama şu etapta.